Çünkü anlattığım şeyin karşılığı şu anda bilimle çok daha net anlaşılabiliyor. Ee, ben e, deminki örnek üzerinden, Satürn örneği üzerinden e, e, altıncı kitabında bahsettiğim bir örnek var. Biliyorsunuz güneşin, güneşin ışığı yani bizim algımıza sekiz nokta üç dakika sonra geliyor. Normalde yani güneş bugün sönse, yarın sabah ben güneşe bakarken ben güneşin söndüğünü sekiz nokta üç dakika sonra fark edeceğim. Çünkü işte ışığın kırılması vesaire, beynimin algılaması, ışığın seyahati vesaire. Fakat Rus bilim adamlarının yaptığı bir çalışma var. İnsanları akupunktur yaparken, akupunktur yapıldığı süreçte güneşte solar flare denilen bir güneş patlamaları var ya, o on bir senede bir olan, o süreçte bir akupunktur çalışmasında insan bedeninin güneşle eş zamanlı olarak patlamaya voltaj yükseltimi olarak e, cevap verdiğini fark etmişler. Yani o sekiz nokta üç dakikalık gecikme olmadan ve, de, ve diyorlar ki insan kainatla online bağlantıdadır yani. Zaten bu bizim hani bütün bu Kur'an'da anlatılan mesele, namazdaki işte bizim çalışmalarımız vesairedeki mesele bu. Hani insan aslında beyni gereği beş yüz elli milisaniye geriden gelen bir varlık ama online olduğu belli anlar var. Hani anda olmak ve zamanda olmak farkı gibi. Beden çünkü zamanla yaşıyor ama ruh anda yaşıyor. Ve ruh, ruhsal bağlantı ikisi bir araya getirildiğinde hakikate ilişkin aslında bizim bu aha moment dediğimiz bir şey, aha anı dediğimiz bir şey ki o ölçülmüş, onun da bir, e, otuz saniyelik bir gama beyin dalgasına geçişte olduğu ortaya çıkmış. Şimdi ben size şunu sor- sormak istiyorum. E, bu sebeple hani Hazretleri'nin bu anlattığı e, gezegenler üzerinden bakış açısı da değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Ben naçizane, e, burada hani dinleyen kardeşlerimiz de olduğu için hocam sizin nezdinizde. E, ölüm korkunuz var mı hocam?
Aa, ölüm korkusu garip bir şeydir efendim, bende yok. Şöyle yok diyeyim. İnsan bir şeyin olasılığını bilirse bunda bir sorun olmuyor. Zamanını bilmesi durumunda aslında sorun ortaya çıkıyor. Genellikle yaş ilerledikçe insanlar sonun zaten bir olduğunu bildikleri için bu konuda endişe ve korku duymaya başlıyorlar. Benim muhtemelen şu anki algımda böyle bir karşılığı olmadı. Hatta bazen hayırlısı neyse o olsun şeklinde içimden geçiririm. Çünkü e, korkulacak bir şey değildir. Her canlı tadacaktır diye ifade aslında budur. Yani tadacaktır olarak ifade ediyor. Bakın kötü bir şey demiyor. Herkes bu kuyuya düşecektir falan da demiyor. Her canlı bir gün bunu tadacaktır diyor. Çünkü bu tadılacak olan bir şeydir. Üstelik bizim yaşıyor olduğumuz mu yoksa hakikaten aslında rüyada olduğumuz mu bile tartışmalıdır. Çünkü uykuda uyuduğunuz zaman rüyada nereye gidiyorsunuz dediğimizde ben henüz bir karşılığını bulamadım. Yani o gün o akşam seyredilmiş bir film, okunmuş bir kitap rüyalarda tezahür etmez.
Rüyalarda bilakis bambaşka şeylerle karşılaşırsınız. Çoğu absürt bile değildir aslında. Genellikle hiç akla gelmediğiniz mekanlarda ortaya çıkan bir takım olaylara tanıklık edersiniz. Ben bunun hangisinin gerçeklik, hangisinin rüya olduğunun hala farkına varmış değilim ama ölümle ilgili böyle bir, e, bir algı henüz bende oluşmadı. Fakat bir yandan baktığınızda sizin e, çok haklı olduğunuz kısmı tekrarlayayım. İnsanlar bilimle ilimi karıştırıyorlar. Eskilerin söylediklerinin ise hurafelerle eş tutulması gerektiğine inanıyorlar. Hem de bunu söylerlerken o kadar da e, iptidai cesaretle söylüyorlar ki hangi çağda yaşıyoruz? Çağların arasında bir fark yok efendim. Yani insanlar aslında teknik edevatın ya da eşyanın değişimi dışında çağlar arasında bir fark yaşamıyorlar. İnsanoğlunun vücudunun bu beş yüz elli milisaniyelik gecikmesi olarak algıladığımız şeyin de ben çok fazla yanlış olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ifadeye bakıldığı zaman kendi suretimizde tezahür ettirttik dediği zaman ben zaten bu kanaate geliyorum. Çünkü bir surette tezahür etmesi gerekiyor. Bu suret tezahürde eğer buysa eğer o zaman diyorum ki zaten sen bu biraz e, e, enel hak durumuna geçirtir insanı. Yani bir parçasısın cüz olarak da olsa bir parçasısın ama olaylar sonuçta kendi içinde tezahür ettiği gibi bizde gerçekleşiyorsa o zaman evrendeki başka bir şeyin modelini insan vücudunun bir modeli olarak algılamamakta da hata olmaz. Hatta şöyle söyleyeyim size, teknolojinin, bu teknoloji sever arkadaşlarımızın, çevremizin bulunan her şeye karşı güzellemelerinin aslında prototipi yine insandır. Çünkü insanoğlu yaratılışı gereği kendine öğretilmiş ya da gösterilmiş olandan ya da doğada taklit edilebileceklerin dışına çıkanı geliştirme becerisine sahip değil. O yüzden diyorum eskisini mutlaka okuyunuz, anlamaya çalışınız. Çünkü onlar yokluktan yaratılmış olan bir düşünceyi ifade ettikleri zaman bizim bugünkü bu kadar teknik donanımımıza göre çok daha iyisini söyleyebiliyorlar. Arı bir şey söylüyorlar ve siz bundan e, layıkıyla faydalanıp kabınızı doldurabilirsiniz. Ama yok ben elimdeki imkanlara bakacağım derseniz o düzeydeki derinlikli bir düşünceyi zaten oluşturamıyorsunuz. Zaman zaman bir örneği veriyorum, tekrar vermemde bir <laughs> sakınca yok. Bundan herhalde bir on yıl falan önceydi. Bir gün kızıma bir ödev verilmiş. Yeni bir hayvan tasarlayınız diye. Yani ödeve baktığınız zaman insan e, tabii ondan büyük ve akıllı olduğunu düşündüğü için bir anda böyle hevesleniyor.
<chuckles>
Kim bilir ben şimdi buna ne bu şimdi şeyler geliştiririm diye. O da düşündü. Ben de <laughs> diye düşünürken Sonunda anladım ki yeni bir hayvan geliştirilmesi diye bir kavram yok. Çünkü insan mevcut bildiklerinin dışında bir şeyi geliştirme yetisine sahip değil. Çünkü bildikleriyle sınırlı. O yüzden yapabileceği tek şey kimera oluşturmak oluyor. Yani bileşik formlar. Yani aslan kuyruklu, işte kaplan pençeli, işte kulakları jaguar gibi ya da neyse sırtı işte bir kirpi gibi dikenli gibi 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 bunu birleştirdiğiniz zaman tabii ki yeni bir hayvan oluşturmuş olmuyorsunuz. O zaman anlıyorsunuz ki ağır bir şekilde yaratma eylemi insana ait olan bir durum değildir. İnsan sadece yaratılmış olanın yorumunu yapabilir. Bunun en uç noktasına sanat adını veriyoruz. Ama günlük yaşamda da siz bunu bir şekilde erişebilirsiniz. Yani bir yemek de sanata dönüşebilir, bir e, günlük yaşama dair ritüel de sanata dönüşebilir. Bu sizin algınızla ilgili. Biz bu derinlikli algıyı sözünü ettiğiniz ekranlar nedeniyle bir miktar kaybettik. Biz artık izleyici durumunda kalmak istediğimiz için o zaman bizi evlere bu ekranlar vasıtasıyla bir miktar daha içeride tutup e, bir yanlış yapılmasını engellemekte aslında bir eksiklik görmüyorlar. Bu son derece anlaşılır bir şey. Çünkü insanlar istedikleri, talep ettikleri takdirde değişecekler. Değişim olumsuza doğru giderse insan bundan kaçınacak. Kaçınan insan evde eğer bu iletişim faslını sürdürebilirse birbirini görebiliyor ama koklayamaz, ama dokunamaz, ama sesinin tınısını bir mikrofonun verebileceği hassasiyette şimdilik hissedebilir. Dokunma duyusu dışında taklit edilemeyecek, gördüğüm kadar iletilemeyecek bir duyu şu ana kadar yok. Ama dokunma duyusunu, koklama duyusunu iletemiyorlar. Orada bir sıkıntılı bir oluşma e, çok sıkıntılı. Çünkü niye? Çünkü frekansların bu şekilde iletilmesi mümkün değil deyip sözü oraya bağlayayım. Evet, evren frekanslardan oluşur. Bu frekanslar bizim görebileceğimiz spektrumda olanlarını biz görebiliyoruz. Arılar bizden fazlasını görebilir. O yüzden bize göre bazı noktalarda çok daha avantajlıdır. Köpekler bizden daha fazlasını hissedebilir. Bunu içlerinde de hissedebilir. Basit koklama ya da işitme duyusu olarak da hissedebilirler. Biz sadece bize verilebileni görebiliriz. Ha, üçüncü gözünüzü açmaya başarabiliyorsanız eğer, yapabiliyorsanız bunu, ama illaki dış dünyadan yalıtılmış olmanız lazım. Yani zaman zaman da olsa evin içerisinde kendinize bu şansı tanıyıp bu gözün açılabilmesi için beklemeniz gerekiyor ve bunu sabırla yapmanız ama arayışınızı, okumalarınızı sürdürmeniz gerekiyor. O zaman biraz daha fazlasına e, erişme şansınız var.
Şimdi daha yeni bir çalışmayı e, Doktor Leaf diye bir e, sekiz senelik nöroloğun çalışmasını hocam e, yeni çeviriyordum. Ve şöyle bir yorumu var, o kadar güzel ki. E, diyor ki insan işte e, e, plastisitesini değiştirebilmek için diyor, işte e, toksik düşüncelerinin ortadan kalkması vesairesi ve plastisitesine yeni bir e, bilgi birikimini oluşturabilmesi için normal diyor e, böyle bir şeyi okuyup da böyle geçmek değil, derin düşünce haline geçmesi gerekir diyor. Derin düşünce hali. Ya mesela bu Kur'an'da işte hiç mi tefekkür etmezsiniz? Tefekkür kelimesiyle karşılık buluyor. Çünkü diyor insan beyni ancak derin düşünce haline geçtiği zaman ve bir şeyi çalışarak öğrenmek, hani onu adeta birilerine öğretmek üzere çalıştığı zaman diyor bir takım plastisite değişimlerine uğrar diyor. Yani bu söylediğinizde aynı şeye geliyor. Biz uyaranlar içinde o kadar kaybolmuş durumdayız ki odaklanma problemi yaşıyor. Mesela yeni nesil çocuklarımız, birçok okurumuzun annemiz bize soruyorlar. Hocam çocuğumuzda A D H D var. Yani işte bu dikkat dağınıklığı, dikkatini toplayamama. E çünkü sonuç itibariyle çocuğun beyni de e, hiçbir beyin sıfırdan başlamıyor ki. Senden geçen aktarımlar var. Yoksa her çocuk doğuştan ateşi bulmaya çalışırdı. Yani bir birçok aktarımla çocuk doğduğu an itibariyle birçok veriyle doğuyor. Ve senin hepimizin elinde uyaranlar, iPad'ler, cep telefonları, televizyonlar, bunlar bunlar vesaire. Odaklanma sorunu sadece ait bir durum değil. Dolayısıyla bizden aktarılanlar çocuklarımızda tabii ki bir bahçe gibi tezahür ediyor. Ee, şu anda İngiltere'de üç yüz okulda e, meditasyon dersi başlatılmış durumda çocuk yaştaki çocuk. Yani düşünün, çok küçük yaştaki çocuklara meditasyon, odaklanma dersi veriliyor. Ama işte dediğim gibi bunların artık aslında tıbbın bir parça, çünkü yine e, Muhittin Arabi Hazretleri'nden bir örnek vereyim. O der ki bir insan belli bir miktar tıp, e, fizik, e, efendime söyleyeyim astronomi, e, beyin bilmediği müddetçe Kur'an'ı tefsir edemez der. Baktığınızda tıp kelimesi e, Arapça bazında baktığınızda tabiat kelimesinden geliyor. Yani karşınızdakinin tabiatını bilmeniz gerekiyor aslında tıpla ilgili bir, onunla ilgili bir yorum yapabilmeniz için. Ama e, dediğiniz gibi öyle farklı yerlerde seküler bir, yani e, yine çok önemli bir fizikçinin verdiği bir örnek olduğu için söyleyeyim. Kainatta diyor, e, kainatta ayrım yoktur. Yani fizik, kainat şöyle bölmez. Bu bir bitki ama fiziği şöyle, biyolojisi şöyle, kimyası şöyle, bilmem nesi böyle demez. E, çünkü bütün bilimler iç içedir der. Ama insan, bizler hep bir seküler bazdayız ve hep bir ayrışma içindeyiz ve hani tıbbın mesela aslında psikolojiyi de içerdiğini kabul etmekte zorlanıyoruz. Aslında bir insanın kendi kendine hasta etme, hatta e, şey üzerinden bakarsak epilepsi hastalarının yüzde on ila yüzde yirmisinin beyninde hiçbir hasar olmadığı halde epilepsi nöbeti geçirdikleri en son çalışmalardan bir tanesinde açıklandı. E, baktığınızda hiçbir beyninde hasar yok. Ama demek ki e, bakış açımız içinde Kendimize verdiğimiz telkinlerin de ne kadar önemli olduğunu, bu beden, bedende bunların bu, bu güçlü bilinçle tezahür ettiğini de fark etmeye başlarsak belki e, hurafe zannettiklerimizin aslında çok farklı bir bilim, ilimsel ve bilimsel bir altyapısı olduğunu fark edebileceğiz diye düşünüyorum.
Ben size tamamen katılıyorum bu konuda. Hurafe olarak adlandırılanların aslında bir bilimsel tabanı olabilir.
Evet.
İlimsel tabanı olabilir. İnsanın anlama yetisiyle ilişkilidir. Çoğu laf söylendiği zaman bir şekilde insanın ağzına pelesenk olur.
Evet.
Hatta nesilden nesile iletilir ama bir süre sonra aslını anlayan, aslını hatırlayan kalmamış demektir. Bu günlük kültürümüz için de geçerlidir. Günlük kültüre baktığınızda bir yığın şey aslında harmanlana harmanlana günümüze geldi. Bu Konya, e, git gel Konya altı saat
<chuckles>
lafı gibidir. Aslında <laughs> söylenen şey Konya ile gidiş gelişin altı saat olması değildir. Bunu hep söylerler. Konya altı diye bir yer vardır ve saat diye bir yer vardır.
<chuckles>
İki farklı mekan arasında gidiyorum geliyorum ifadesini aslında açıklamak için söylenmiş olan söz zaman içinde evrilerek devrilerek buraya gelir. Şimdi insanlar bir şeyin aslını anlamaya çalışıyorlarsa, eğer idrak etmeye çalışıyorlarsa ben halisane olarak Kur'an'ı okumalarını söylüyorum. Bunu ben yaptım. Bunu yaptığınız zaman insanlar size biraz garip bakmaya başlıyor.
<chuckles>
Çünkü garip bakmaktan şunu kastediyor. Adam dinci oldu diyor. Adam diyor başımıza diyor şey kesildi diyor.
<chuckles>
Bakınız diyorum, bir kere diyorum şunu sadece merak ediniz. Bunu aynı diğer kutsal kitaplar için de yapabilirsiniz. Fakat mevcudun içerisinde orijinal haliyle kalmış olan bir tek bunun olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla en azından milyarları peşinden sürüklemiş olan bir düşünce biçiminin size ifadesini aslında doğrudan okuyabileceğiniz bir kaynak varken bir kere bunu anlamını anlamak, vakıf olmak amacıyla okuyun. En azından ne demiş diye okuyun. Çünkü insanlar zannediyorlar ki şifreli bir şey var ve bu şifrenin arkasından bir başka şey çıkacak. Sonuçta işte baştaki e, kelimeleri ya da harfleri çözebilirsek buradan bambaşka bir metne erişeceğiz. Aslında öyle bir şey olmuyor. Aslında düz yalın bir metin var fakat içerisinde alegorilerle çok fazla yere çekilebilecek olan fikir çeşitliliğini sunuyor. Ben bilsem eğer gerçekten o yüksek Arapça seviyesini daha farklı şeyleri belki algılayabilirim. Ama Türkçe çevirisinden okuduğumda da pek çok şeyin aslında orada söylendiğini görüyorum. Hatta bunun doğrudan örnekleriyle karşılaştım. Tıbba ilişkin örneklerle de karşılaştım. Ufuk açıcı ya da düşünce biçimini değiştirici örneklerini de aldım. Ama siz bunu alıp da bir ibadet biçiminin ayrılmaz formatı, ayrılmaz Özelliği, evinizin baş tacı fakat açılması, kasılması, okunması kesinlikle yasak. Üstüne dokunamazsınız, elleri temiz olan dokunmayasın, dokunmasın demek aslında en günahsız olanınızın ilk taşı atsın demesinden farklı değil. Böyle bir kavram yok. Siz bunu açacaksınız, okuyacaksınız. Çünkü aksi takdirde bir şirkten bahsediyorsunuz. Ben bunu anlayamam nasıl olsa lafının esprisi şu. Alemleri yarattığına gönülden inandığınız bir gücün, güç diyeyim buna, sizin anlayabileceğiniz kadar basit bir metni oluşturamadığını düşünüyorsunuz mesela. Bu kadar acizane, bu kadar e, zavallı bir düşünce biçimini ben insanın hiçbirine yakıştıramıyorum ama genellikle böyle çok büyük bir kısmı ona bir sembolik değer verip başımızın tacıdır, işte kürsülerden sallayıp işte bu varken falan filan ama çoğu okumuş olanın da aslında okumamış olduğunu görüyorum. Çünkü ben bahsetmeye başladığım zaman irkilerek bakıyorlar ve ben sormuyorum ama gözlerinden algılayabiliyorsunuz okuyup okumadıklarını. Belki Arapçasını defalarca hatmettiler, belki okudular ama anlamını bilmediğiniz bir şeyi tekrarlayıp durmanın aslında büyü yapmaktan farkı yoktur. Ben bunu söylüyorum. Yüzlerine birkaç kere söyledim. Bak dedim. Birkaç Türkçesi var mı? Var. Arapça biliyor musun? Biliyorsun. O zaman Arapçasını okursun. Ben ona hiçbir şey demem. Ama Türkçesi varsa Türkçesini bir kere oku, anlamına vakıf olmaya çalış. Ondan sonra istiyorsan yine ritüelik kısmını sen Arapça da yapabilirsin. Beni ilgilendirmez ama anlamını bilerek okuman gerekiyor. Aksi takdirde bundan bir şey çıkartamazsın. Çıkartamadığın sürece de bakınız onca şeye esin kaynağı olmuş olan şey zaman içerisinde bu kadar sıra dışı bir yere taşınmakla birlikte e, uygulama alanı bulmuyor. Çünkü insanlar okumadıkları için ders almıyorlar. Ders almadıkları için iyice okuması hale geliyorlar. Ekranlarına kilitleniyorlar. Bu ekrana kilitlenme meselesi bilakis anneler babalar da teşvik ediyorlar. Çünkü çocuğun başka bir dünyada kalmasını ve kendi işlerine bulaşmasını engelliyor. Ama zaman içerisinde bir uyanış olacaksa eğer bu uyanış için ben uygun zamanın da geldiğini düşünüyorum. Ha nasıl başlatılır bu? Bir şeyde reddedilemeyecek olan bir yere atıfta bulunarak başlayacaksınız. Aslında bilgiler vardır, gök kubbenin altında söylenmemiş söz yoktur ama unutulmuştur. Ama baktığınız zaman elinizde mutlaka bunu anlatan başka dillerde ya da başka eylemlerdeki modeller vardır. Yani bir kedinin oynamasıyla çocuklukken, büyürken bir çocuğun oynaması arasında fark yoktur. Bunlar yan yan koşa koşa giderler. Bu yavru yengeçler için de geçerlidir. Demek ki öyle bir büyüme aşaması vardır ki bu aşamalar bütün canlılarda bir şekilde tezahür eder. Bu şekilde de baksanız size Kur'an çok fazlasını anlatır. Üstelik içerisindeki İfadede gerçek karşılıklarını bulmaya çalışırsanız o zaman inanılmaz bir alan. Ama siz bunu dışarıya gösteriş için yapmayacaksınız. Siz bunu kendi aklınızı derinleştirmek için bir e, size rehber olarak kullanacaksınız. Her okuduğunuzda farklı bir şey anlayacağınızdan ben kesinlikle eminim. Çünkü zaman geçip de bir daha okuduğunuz zaman başka bir anlamıyla karşılaşıyorsunuz.
Hocam, hocam ses.
Hocam se- sesinizde bir problem var sanıyorum. Biraz e, duymakta güçlük çekiyoruz ama.
Şu an geliyor mu?
Heh, şu an geliyor.
Şu an geliyor hocam, evet.
Zaman zaman hızlı konuşmanın etkisi mi bilmiyorum. Sistem yavaş gönderdiği için sesi. Ben de ona göre biraz yavaş konuşmaya çalışıyorum. Bazen heyecanlanıp çok üst üste hızlı konuşmaya başlayınca anladığım kadarıyla bir interferans meydana geliyor.
Ben.